Berat Bey. Aşkım. Efendim. Aşkım. Cici kuş. Babacık. Arkadaşlar Berat'ı balkona çıkarttım. Şöyle bir tutalım. Babacık. Arkadaşlar Berat'ı birazcık güneşlendirmek istedim. Şöyle şuraya da tutalım. Ben de bugün kolye yapıyorum. Balkonda. Oğluş. Babacık. Babacık. Hoş geldiniz. Babacık.
Arkadaşlar kolyem nasıl olmuş? Yani bir saattir resmen bununla uğraşıyorum. Bir de Berat'la. Boncuklardan yapıyorum. Ee, takı tasarlıyorum arkadaşlar. Berat dışında ilgilendiğim şeyler de var. Ay Berat. Her tarafı tüy yaptım. İşte arkadaşlar e, çantama falan katıyorum. Size göstermek istiyorum. Daha önce kimseye fazla göstermedim yani ailem dışında. Şöyle takılar yapıyorum. Berat sen de bak. Onun dışında başka ne yapmışız? Gösterelim. Şimdi bu kadın, bu da erkekler için yaptım. Arkadaşlar hobi edinmek çok güzel bir şey. Ee, ben mesela Berat dışında takı, takılarla uğraşıyorum. Psikolojime çok iyi geliyor. Bunların hepsi el emeği. Çocuklar için yaptım. Kuvars taşı. Onun dışında bakalım ne yapmışız. Bu boş kutu galiba. İçi boş gibi. Ha, varmış. Teşekkür ederim. Bunlar aşkla, sevgiyle yapıldı. Ee, Berat'ın yaşı bir buçuk yaşında arkadaşlar. Eğer benim yaşımı soruyorsanız Berat'ın yirmi bir katıyım. yirmi bir yaşındayım. yirmi bir, yirmi iki olacağım ama. yirmi iki katı olacağım. Arkadaşlar bu, bu da oniks taşı. Ee, bunu biliyorum. Ama unuttum. Yazmıştım bir yere de. Kaplan gözü değildi ama neydi? Bunlar kaplan gözü. Altın kaplan gözü. Bu normal kaplan gözü. Bu mor kuvars. Arkadaşlar bu bak aynısı, evet. Bunu okuyabilirim. Açamıyorum.
Hovlit taşıymış arkadaşlar. Ee, satıyor muyum? Arkadaşlar ben bunu hobi amaçlı yaptım. Geçen sene bir kursa gitmiştim. Takı kursuna. Ee, bu sene de K P S S'den atanamayınca e, takılara giriştim. Evet, satıyor muyum? Yakın çevreme sattım. Instagram hesabım var. Yeni kurdum. Instagram hesabımın adı e, Doğal Zen. Şöyle şuradan yazabilirsem. Doğal Zen. Takip etmek isterseniz. Bu bölüm P D R arkadaşlar. Rehberlik ve psikolojik danışmanlık. Ee, kendimi gösterebilirim de arkadaşlar ben e, şu an müsait değilim maalesef. Yazmam açık falan. Örtündüm yakın bir zamanda. Ee, bir buçuk haftadır örtündüğüm için tesettürlüyüm yani artık. Arkadaşlar bunlar da e, kolyeler. Bu kurbağalı mı oluyor arkadaşlar? Ben fazla bilmiyorum ama e, bu da kirazlı kolye yaptım. Ama uçlarını daha takmadım. Çünkü onlar için başka bir zaman ayırmak istedim. Yani pek vaktim olmadı. Bunu da dün yapmıştım. Nasıl arkadaşlar? Başka göstereyim size. Bu boncuk kutum. Şimdi şu poşettekiler var. Teşekkür ederim. Adın ne senin? Ee, bir dakika, telefonum çalıyor. Halam arıyor. Görüşürüz. Ee, misafirimiz yani halam gelecek yani. O yüzden e, şimdi canlı yayını kapatacağım büyük ihtimalle. Çünkü e, misafir geleceği için e, evi temizleyeceğim arkadaşlar. Yani düzgün de ama yine de bir bakayım bulaşık falan var mı? Varsa yıkarız Berat oğluşumla beraber, değil mi oğluşum? Gel. Gel bakalım, gel bakalım turuncu yanağım gel. Gel balım. Gel, sana dokunmadan edemem ki ben. Ay. Ama oğluşum. Babacık. Babacık. Aa. Oğluş. Neden ısırıyorsun ya? Hasbinallah. Ay. Arkadaşlar tekrardan katıldığınız için teşekkür ediyorum. Biz şimdi kapatıp ev işi yapacağız. Berat'a bulaşık yıkatacağım. Sorun olur mu sizin için? Birazcık da şunları toplasın oğluşum. Ee, bir sonraki yayında kolyeleri göstereceğim size. Şimdilik dediğim gibi Misafirimiz geleceği için yani evde ister istemez hani kimse olmadığı için biraz dağınık olmuş olabilir. Sizin de öyle oluyor mu ya? Ben kimse olmadığında çok rahat oluyorum. Bazen yatağı bile toplamıyorum. Yastığı falan. Çarşaflar öyle dağınık kalıyor. Malum Berat gibi bir yaramaz oğluşum var. Arkadaşlar bu kolye basit görünüyor ama günlerimi alıyor. Bazen saatlerimi alıyor. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar.